Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta kostüm satın alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bugün çekilişimizin son günüydü. Çekiliş sonuçlarını hemen göstermek istiyorum. Zerzat Tekin güzel video yazmış. Yorumlar kısmında Discord adresini var, sana VP'ni vereceğim dostum. Çekilişi kazanan dostumuza hayırlı uğurlu olsun. Yeni çekiliş için bu video sizlerden 550 like ve de 150 adet yorumunuzu beklerim arkadaşlar. Eğer 550 like ve de 150 adet yorum gelirse anında yeni bir 1200 VP çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Bugün arkadaşlar kendi main hesabımın gece pazarında biliyorsunuz ki Asil Vandal gelmişti. Ben de biliyorsunuz ki Asil Vandal'ı 1,5 yıldan beri, 2 yıldan beri neredeyse almıyorum abi. Asil Vandal'ı sonunda abi hiçbir şekilde vakit kaybetmeden çatırt diye alıyorum arkadaşlar. Ve de kaplamayı kullan diyerek kullanıyorum. Koleksiyon kısmına gidiyorum. Bir de bunu fütursuzca yükseltiyorum arkadaşlar. Aynen öyle kardeşim benim. Yükselt. Böyle fullleyelim abi. Görmüş olduğunuz gibi fullendi. Ya mavi ya da sarı stilinden bir tanesini açacağım ama şu an radyalitimiz yok. Yani şu anda olması gereken default rengiyle oynayacağım arkadaşlar. Video geçmeden önce açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord adresimi, Instagram ve Twitch adresimi takip etmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, görmüş olduğunuz gibi sonunda uzun süreden sonra Immortal rankında tekrardan dereceli maçlara devam ediyoruz arkadaşlar.
Nice.
Karşımızdaki Reyna'nın önceki sezonu Elmas 2 ama tabii ki de şu anki sezonu Immortal dostumuzun. İyi olan takım kazansın arkadaşlar. Savunma başlıyoruz. Severim abi.
Olamaz, işgalciler radyanitlerimizi almaya geldi. <laughs> Üzgünüm. Hadi vuralım şunu.
Ne oluyor abi? <laughs>
Duvar kuruldu.
O ne? Olay running. Ah be abi, adam. That was side.
A'da düşman.
Spike A'da düştü.
He's dinked, he's dinked. Yeah, maybe lurking.
Careful from B.
Yeah, I guess it's B.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Evet.
A'da düşman. Son düşman temizlendi.
Nice abi, güzel güzel. O zaman ikinci turdan yarım kalkanımız varken arkadaşlar şöyle direkt olarak yeni vandalımı elime çatırt diye alıyorum abi. Gerçekten mükemmel bir vandal ya. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Harbiden asil vandal 1,5 yıl 2 yıldan beri almıyorum abi. Gerçekten niye almıyorsun diye soracak olursanız benim marketime ilk gelmesini beklediğim vandal zaten buydu. Ama ben bu gelmedi diye gittim Ejder Vandal aldım. Çünkü o geldiği anda aldım orada Ejder Vandal'ı. Madem sen gelmiyorsun kardeşim bana, ben seni salarım o zaman dedim ve saldım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kısa ve acı.
<laughs> Güzel abi, nice. Çocuk bir anlık deş atınca kafam karıştı oğlum. <laughs> Oo Cinet Ghost, hoş geldin. One A. Hey, short running. Dash side.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Oo, arkadaşlar asil vandal yemin ediyorum vurduruyor arkadaşlar. Harbi söylüyorum. Fena vurduruyor ya kardeşim.
Burası.
One double. One window.
Görüş kısıtlanıyor.
Böyle böyle.
Görevin daha bitmedi. Silah var.
Take this vandal.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Görüş kapanıyor.
Dolduruyorum.
Nice shot.
Suratını
One in smoke, one in. Nice. Kardeşimi gördünüz mü? Helal lan takım, bravo size. Double low running. And mid running, one.
İyi gel. Silah var.
Nice.
Gözden uzak. Ayakta kalan son oyuncu.
Hit 120.
Bir cross koyalım bakalım.
Çekilin yolumdan. Daha çok çalış.
Uf. Thank you.
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Yağın var mı?
Sağ yakında birileri olabilir. Eri. Aldılar bence bu turu. Çünkü 1 ve 3 yani. Nice. 1 ve 3 almasının imkanı yok ama yine <laughs> vah vah mı? <laughs> One long.
İyileştiriyorum. Görevin daha bitmedi.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oho, nereye kaçıyorsun güzel kardeşim benim ha? Ya şimdi bir tur operatör oynama vaktimiz geldi arkadaşlar. Geldim, beni vurdun deş attın ha.
Madem oynamak istiyorsun.
Duvar kuruldu.
Duvar güzel bir duvar arkadaşlar. One A.
Dinlen.
Hoppala kardeşim benim. One short, one side.
Gözlerini kapatalım.
One window.
What?
Last two were on C. Last two
Spike
Spike B'de düştü.
Abo, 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 1 HP, 1 HP. Nice. Nice.
Let's go now. I'm smoking CT in the garage.
Adam öldü a**ına koyayım.
Let's go.
Öldürüldü.
Pushla kanka, pushla, az daha pushla da.
Çanta yolda.
One CT. Pushla kanka, pushla, az daha pushla da. Unknown. Nice. Nice. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aynen kanka, pushlamaya devam et. He's always pushing. I'm coming. Wait, wait, wait. Just wait.
Bariyer kuruldu. Son düşman temizlendi.
<laughs> Oh my gosh.
Mesaj verildi.
I will, no problem.
Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi.
Bırakın lan beni ibneler.
Whatever. O ne lan? Orada silaha benzer bir şey gördüm. O neydi öyle? What? Okay.
Bir düşman kaldı.
Şuraya dikkat.
<laughs> Nice.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
One more dead. Abi artık pushlamasana güzel kardeşim benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double option. NT. NT abi. Nice. Bu nasıl bir oynama tarzı? Niye pushluyorsunuz güzel kardeşlerim?
Bariyer kuruldu.
Okay. Nice shot. Two A-link, two A-link. Yeah.
Bir düşman kaldı.
One more right. Nice. Tertemiz. Bir vandal alalım yine. Abi asil vandal diyorum sana arkadaşım. Yani gerçekten asil vandal ya. O kadar uzun sürenin ardından sonra aldım ki şunu arkadaşlar. Yani ne kadar zaman oldu hiç bilemezsiniz yani. Bilirsiniz, söyledim çünkü. Aa, push denelim.
Nice. Can you hear me?
Yep. Wait, wait, wait. He's pushing. Wait, wait, he's pushing window.
Kaçınılmaz.
I'm coming.
Let's go.
Yeah.
Bariyer kur. Görevin daha bitmedi. A'da düşman
Bir düşman
kaldı.
<laughs>
Ne görecekler?
Uf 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 hocam.
GG's. Thanks for game. Yine MVP şeklimizi koymuşuz arkadaşlar. 19 KP'mizi de aldık, cebimize koyduk. 2 defa 3'te 3, 4 defa anını kan, tur başına 1 öldürmeli. Toplamda 20 tane kill, 13 tane asistli. Karşımızdaki Reyna diye 3'müş kardeşim benim. Ama oyunun 170'inin immortal olduğu güzel güzel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki her gün saat 6'da yeni video yayında. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord adresimi, Twitch ve Instagram adresime gelip beni takip edebilirsiniz. Bu video sizlerden 550 like ve de 150 adet yorum gelirse yeni 1200 VP çekilişi olacak, haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.